Herkese selam, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte makyaj masamı toparlamak istiyorum. Makyaj masamın çekmecesinde biraz sıkıntılar var, düzen sıkıntısı var. Üstünde de biraz düzen sıkıntısı var. Üzerine fazla eşya koymak istemiyorum. Ama şu anda biraz böyle parfümlerde, kremlerde karışıklık var. Onları birlikte düzenleyelim istedim. Şöyle hemen size çekeyim makyaj masamı. Aslında üstünde çok fazla bir dağınıklık yok. Yani sadece şurası biraz toparlanabilir, biraz rahatlatılabilir. Burada biraz fazla ürün var şu anda. Bir de böyle toz falan alınacak. Çekmecelerim içi çok kötü. Hemen çekmecemin içini de göstereyim size. Böyle biraz karışık. Aslında çok da karışık da değil. <laughs> Ben bulabiliyorum. Burada mesela dudak ürünlerim var. Dudak bakım ürünleri, rujlarım, kalemlerim. Daha sonra burada kapatıcılarım, fondötenlerim, bunlar burada. Burada far paletlerim var. Hepsini buraya koymuşum. Tabii bunların üzerinin biraz silinmesi ve biraz daha düzene girmesi gerekiyor. Mesela şu göz kapatıcıların şöyle bu tarafa geçmesi gerekiyor. Şunlar fondötenler. Daha sonra burada pudralarım var. İşte allıklarım, bronzerlarım. Onları buraya koymuşum. Şurada <laughs> bir göz kremi var. Burada ne olduğunu bilmediğim işte böyle mesela elime farklı bir ürün denk geliyor ya, hep buraya atıyorum. Nedense öyle bir huyum var. İşte şunlar mesela Sephora'dan eşantiyon olarak mı geçiyor? Nasıl, ne deniliyor tam bilmiyorum. İşte hediye olarak gelen ürünler. Onları mesela hep buraya atıyorum. Şöyle mesela. Bunları hep buraya atmışım. Daha sonra böyle bir tırnak temizleyicisi. Onu buraya atmışım. Bir krem. İşte yine bir krem. Dudak balmı. İşte böyle farklı olan elime gelen bütün ürünleri buraya atmışım. Bu mesela gözlük temizleme solüsyonu. Onu da buraya atmışım. Yine şimdilik atalım. Birazdan beraber düzenleyelim. Daha sonra burada fırçalarım var. Bütün fırçalarımı buraya koydum. Normalde benim bir fırça kabım vardı ama o fırça kabına uzun geldiği için iyi olmadı. Ben de normal böyle kutusunda tutuyorum. Daha güzel oluyor bu kutuda. Burada takılarım var. Çok fazla bir takım yok aslında. Normalde ben bütün takılarımı böyle kutulara koyarım. Kutusundan ayırmam yani. Burada da çok az bir işte 2-3 tane kolye ve küpem var. Bir de 2 tane saat. Burada bir de 5 lira var. Ne alakaysa 5 lirayı da buraya atmışım. Böyle bu göz bandını kullanıyor musunuz bilmiyorum. Ben normalde makyaj yapıyorsam, yani böyle güzel bir yere davetliysem göz bandı kullanıyorum. Öyle günlük makyajda değil de genelde kullanmaya çalışıyorum yani. Bazen günlük makyajda da kullandığım oluyor far sürerken. Yardımcı bir ürün. Şurada da rimellerim var sanırım. Rimel ve kaş ürünlerimi koymuşum. Aynen. Ve eyeliner. İşte göz ürünleri diye herhalde buraya koymuşum. Böyle bir düzen yapmışım kendime. Şimdi bunları birlikte sizinle düzenleyelim çekmecemin içine. Çekmeceyi temizlemeden size şurayı da göstereyim. Çünkü burayı da toparlayacağız. Burada benim parfümlerim var. Bu kutu bu arada benim sözde gelen çikolatanın kutusuydu. Şurada Emrah Göksu yazıyor.
Yani ben bunu zaten daha sonrasında böyle takı kutusu olarak diye kullanırım diye almıştım. Öyle düşünmüştüm. Öyle istemiştim. Ama takılarım böyle dışarıda durması hoşuma gitmedi. O yüzden buraya takılarımı koydum çekmeceye. Buraya da parfümlerimi koydum. Yani burada normalde genelde insanlar buraya parfüm koyuyor ya, ben oraya kremlerimi koydum ve işte böyle ne bileyim cilt bakım ürünü, yine böyle tonikler, saç bakım ürünü, saç yağı gibi böyle bu tarz şeyleri koydum. Hemen elimin altında bulunmasını istediğim şeyler. Orada mesela deodorant ve rolon var. O tarz ürünleri koydum. Ama biraz kalabalık oldu burası. Burayı biraz rahatlatmam lazım. Buradan mesela şöyle maskeleri kaldırabilirim. Bunu mesela bu Ordinary'nin bir kırmızı maskesi. Bunu daha sonrasında hemen yıkamak gerekiyor. 5 dakika falan kalıyor. Burada sürmenin bir anlamı yok. Bu bir peeling serum. Bu kalsın. Şu mesela maske. Bunu da hemen 5 dakika falan tutuyorum. Bu da gözenek maskesi. Bunları buradan kaldırırsam daha iyi olur. Burada gelip sürüp daha sonra tekrar banyoya gitmek saçma oluyor. Bunlar banyoda dursun. Bunları kaldıralım. Daha sonra mesela burada da hafifletecek bu saç bakım yağları var. Bunları da buradan kaldırabilirim. Çünkü zaten burası yağ oluyor ve işte duştan çıkar çıkmaz hemen saçıma yağ sürebilirim orada. Daha sonra orada kalması daha iyi olur, banyoda olması. Burası en azından yağ lekesi olmaz. Öyle düşünüyorum. Hatta rolonları da bile kaldırabilirim. Burası biraz hafiflemiş olur çünkü. Hatta en iyisi önce bütün ürünleri alıp şöyle yatağın üstüne koyayım buraya. Daha sonra burada bir düzene ayırayım. Kendi içine gruplara ayırayım. Ondan sonra buraya yerleştirmeye başlayayım. Zaten şurada da temizlik malzemelerimi getirdim. Hemen bir cam bezi, toz bezi, cam temizleyicisi ve şöyle bir şey, Viking kullanıyorum ben. Çok amaçlı temizleyici. Yani bir kova su yapmama gerek yok zaten. Sadece şurayı ve içlerini alacağım. Makyaj ürünlerinin üstünü de makyaj temizleme suyuyla temizlerim. Zarar görmesin diye. Bakalım başlayalım şimdi. Şöyle size fırça setimi de göstereyim. Şunu almıştım ben Trendyol'dan. Çok çok memnunum. Çok güzel bütün fırçalardan var. Hatta fazla bile geldi iki tanesi. Hepsini ayrı ayrı kullanıyorum. Göz fırçaları, dudak fırçası, allık, bronzer hepsi var. O yüzden böyle bir set halde almam iyi oldu. Size de tavsiye ederim. Şöyle bunlar mesela göz fırçaları, allık fırçası. Hepsinden var. Set halde aldığım çok çok iyi oldu. Çünkü tek tek almak ve tek tek para vermek çok daha pahalıya mal oluyordu. Ben de o yüzden böyle bir set yapmak istedim.
Bakın bu arada çekmecemin sadece görünen kısmını boşalttım. Biraz da şöyle içinde var. Şurada azıcık ojelerim ve işte kutusu açılmayan ürünler var. Ben çok fazla oje sürmediğim için şöyle azıcık bir ojem var. Çok fazla ojem yok. Onları da hemen alayım. Sonra çekmecemin içini temizleyelim. Bu Dyson kutusu da çok dağınık. Buraya mesela makyaj temizleme pamuğunu koymuşum. Deodorant koymuşum. Saç spreylerini koymuşum. Bunları da hemen düzenleyelim. Bu arada yatağın durumu bu şekilde. Ben şuraya havlu koydum. Çünkü böyle fondöten gibi birçok ürünü koyduğum için şu kısmı sadece. Onlar aksın istemedim. Çarşafa geçsin istemedim. Şurada zaten kremler var. Onlardan bir sıkıntı çıkmaz. Parfümleri ve takıları da bu şekilde koydum. Böyle düzenlemeye başlayalım. Önce şu organizerlerimi silmekle başlayalım. Ben bunları bu arada Trendyol'dan aldım. 7 tanesi 149 liraya geldi. Bayağı da böyle geniş ve büyük bir ürün. O yüzden sevdim bunları. Hatta size neyi nereden aldığımı hemen söyleyeyim. Bu söz kutusunu, yani söz çikolatasının olduğu kutuyu Kemeraltı'nda yaptırdım. Yani bu kutu hazırda satılıyordu. Sadece üzerine Göksu Emrah yazdırdık. Böyle güzel bir kutu oldu. İçi de aynalı. Buna parfümlerimizi koyuyoruz. Aynamı zaten bilirsiniz. Bu Ikea'nın aynası. Ikea'dan almıştım. Bunu yine Kemeraltı'ndan aldım. Bu da benim söz zamanımdan kalma bir şey. Üzerine böyle bu kurabiyelik olarak geçiyor ama biz böyle söz zamanı çikolata hediye etmiştik. Onları koymuştuk. Sonra yine benim makyaj malzemelerim için yardımcı bir ürün oldu. Onu da Kemeraltı'ndan aldım. Böyle. Şöyle ben bütün ürünlerin tozunu aldım. Makyaj temizleme suyuyla temizledim. Ve daha sonra böyle kapatıcılar, işte fondötenler, far paletleri, rujlar, rimeller, kalemler şeklinde de ayırdım silerken. Şimdi sadece organizerlere yerleştireceğiz. Onu da birlikte yerleştirelim istedim. Böyle rujlarımı, bunlar Hüda'nın rujları. Bunları çok seviyorum bu arada. Hep bunları kullanıyorum. Soruyorsunuz ara ara yorumlarda görüyorum. Bu Hüda'nın rujlarını kullanıyorum. Bunlar gerçekten kalıcılığı hem yüksek hem de çok güzel renk veriyor. Ben böyle genelde nude renkler kullandığım için bu Hüda'nın rujlarını da seviyorum. Buna muadil böyle bir pastelin ruju var. Bunu da çok seviyorum. Bu numaralarını söyleyemiyorum size çünkü bilmiyorum numaralarını. Hep o an testerla denediğim için öyle alıyorum.
Daha sonra yine bir Huda'nın ruju var. Onu da yerleştireyim. Bakın bir tane şöyle bir kırmızı ruj almışım. Bunu neden aldım bilmiyorum. Bunu da yüksek bir fiyata aldım aslında. Yani hiç de kullanmadım. Bilmiyorum, bunu acaba kardeşime versem kullanır mı? Bakayım şöyle bir. Bakın. Böyle bir renk. Yani hiç de bana yakışmayan bir renk. Bilmiyorum, bunu belki kardeşime veririm. Kardeşime vereceğim birçok ürün var, annemle kardeşime. Onları zaten ayıracağım. Bundan emin değilim. Belki özel bir günde sürer miyim sürmez miyim bilmiyorum. O yüzden bu şimdilik burada kalsın. Ruj kısmı bu kadar. Şunu ve şuradaki rujları koymayacağım. Çünkü bunları ben aldım ama hiç kullanmadım. Bunları kardeşime vereceğim. O sever kullanır. Sevmezse de artık yapacak bir şey yok. Belki <laughs> annem kullanır, bilmiyorum. Bunları ayıracağım o yüzden. Hatta şunu da ayıracağım. Bunu da hiç sürmemişim. Bakın. Bunu da hiç kullanmamışım. O yüzden bunu da kardeşime vereceğim. Şu iki ürünü bayağı bir kullanmışım. Hatta şunu kirletmişim. Şunu sevmedim ama neden kullandım bir süre bilmiyorum. Şu hoşuma gitmedi. Bilmiyorum sevenleriniz var mı? Ben çok sevmedim. Kirlettiğim için bunu ne anneme ne de kardeşime hiç kimseye veremem. O yüzden bu burada kalsın. Ama şunu çok çok severek kullanıyorum. Bu çok güzel bir ürün. Hatta biraz bitirdim de. Bundan bir tane daha almalıyım eğer indirimdeyse. Bu çok güzel bir ürün. Şunu sevmedim. Kirlettiğim için kimseye veremeyeceğim. Burası böyle olsun. Şuradan yine kalemleri ayıralım. Dudak kalemlerini. Böyle bir renk almışım. Bunu da sevemedim şu anda. Yani hoşuma gitmedi. Böyle bir cırt bir renk neden aldım bilmiyorum. Bu da annem veya kardeşime vereceğim. Kullanırlarsa, kullanmazlarsa yapacak bir şey yok. Bunu da buraya ayıralım. Böyle zaten çok kullandığım ürünler belli. Şu kalemler. Bunları alalım. Şu da öyle aynı şekilde. Yine bir Flormar mı bu? Golden Rose, bu da güzel. Bunları hep kullanıyorum. Şunu da bilmiyorum. Bunu kullanmamışım galiba çok fazla. Bu da şurada bir dura koysun, bir bakayım rengine. Bunu da aynı şekilde alalım. Böyle kalemlerim buraya sığar mı? Sığdı. Bu şekilde yerleştireyim. Şöyle şu iki ürün kullanmadığım ürünler. Biri dudak kalemi, biri göz kalemi. Göz kalemi zaten hiç benim rengim değil, yeşil. Bunu da böyle ayırıyorum. Şöyle bir organizere kaş ve göz ürünlerini koyacağım. Çünkü çok fazla kaş ve göz ürünüm yok. Şöyle iki tane rimelim var. Biri Too Faced'in rimeli. Bunu da çok çok severek kullanıyorum. Yani bayağıdır da yetiyor bu bana. Çok uzun zaman oldu alalı. Hiç kurumadı.
Bir de şöyle Benefit'in rimeli var. Bunu da çok seviyorum ama şu Too Faced favorim. Şöyle 3 tane eyeliner'ım var. İkisi Beaulis markasının, biri Maybelline sanırım. Bunları da severek kullanıyorum. Ama en çok sevdiğim eyeliner tabii ki de şu Beaulis'in yeşil olanı. Bunu çok çok seviyorum. Şöyle yine Beaulis'ten bir kaş pomadım var. Bunu da çok seviyorum. Bu hem çok uzun zaman yetiyor. Bayağı böyle yani alıyorsunuz. 1 yıl, 2 yıl kullanabilirsiniz. O kadar çok fazla yetiyor. Hem de çok güzel kalıcılığı olan bir kaş pomadı. Şimdi zaten şuna çok fazla ürün koymadım. Bir de fazla organizerim yok. O yüzden şu kalemleri de koyacağım. Hatta şu kalemin biri yine annemle kardeşime. Çünkü 2 tane almışım aynısından. Bunları da A101'den almıştım. A101'e geliyordu bu kalemler. Çok uygun fiyata. Birini böyle koyalım. Şu kaş sabitleyicisini buraya koyalım. Yine göz kalemi. Yine bir tane daha göz kalemi. Bu da bir göz kalemi ama bilemedim. Bu renk sürmüyorum aslında ama kalsın. Belki sürerim bir gün. Bu neymiş? Bu da bir kaşla alakalı bir şey sanırım. Almışım. Bu da fırça. Bunları böyle yerleştireyim. Şunları da kardeşimle anneme <laughs> vereyim. Onları da buraya koyalım. Şöyle 2 tane organizerimi tamamladım bile. Şimdi bir tane daha alayım organizer. Şu büyüğü alayım. Fondöten ve kapatıcıları bir araya koyacağım çünkü. Önce fondöten yerleştirerek başlayayım. Bu Nars'ın fondötenini çok seviyorum. Bu çok güzel yoğun kapatıcılığı olan bir fondöten. Hem de çok az kullanıyorsunuz ve çok fazla yeten bir ürün bu. Aynı şekilde bu Fenty'nin fondötenini de çok seviyorum. Ama bunun kadar yoğun kapatıcılığı yok. Yani daha günlük bir makyajda güzel oluyor bu. Bunu da severek kullanıyorum. Bu Maybelline'in fondöteni de Nars'a muadil olabilir diyeceğim. O kadar güzel bir fondöten. Yani Nars'ın kapatıcılığıyla aynı oranda diyebilirim hemen hemen. Gerçekten güzel bir fondöten yapmışlar. Bunu da severek kullanıyorum. Aynı şekilde aslında ben L'Oreal'i de çok severek kullanıyordum. Ta ki bu Maybelline'i tanıyana kadar. Maybelline'i <laughs> tanıdıktan sonra L'Oreal'i o kadar çok sevemedim. Ama ondan öncesinde L'Oreal'i de çok severek kullanıyordum. Yine bu da burada kalsın. Şu sanırım highlighter gibi bir krem. Yani tam olarak bilmiyorum. Ben bunu aldım ama hiç kullanmadım. Yani sadece denedim ve hoşuma gitmedi. Bunu da kardeşime vereceğim. Kardeşim böyle ürünleri çok sever. O da burada dursun. Yani hoşuma gitmedi derken bana yakıştığını düşünmüyorum highlighter'ın. Zaten hiç de highlighter'ım yok. Sadece bunu almıştım. Bunu da bana yakıştığını düşünmedim. Ama highlighter kullanan biri belki severek kullanır. Hemen şöyle kapatıcılarla devam edeyim. Şu Tarte'ın kapatıcısı kesinlikle bir numara benim için. İkincisi de şu NYX. NYX'i de çok seviyorum. Bu Tarte'tan bu arada 2 kutu bitirdim. Şunu biraz daha sıyıracağım. Sonra artık bunu da bitenler olarak ayırırım. Şunu yeni açmıştım.
Şöyle NYX'i de koyalım. Bu Sephora'nın bir kapatıcısı. Bunu bitirdim aslında ama çok güzel olduğu için bunun numarasını kaybetmemek adına çöpe atmadım şu anda. Yani numarasına bakıp daha sonra tekrardan bundan alacağım gittiğim zaman. O yüzden bu da şimdilik burada dursun. Bunu bitirdim. Bunu artık <laughs> kullanamıyorum. Bunu ayıralım. Bu da çok açık geldi. O yüzden bunu kullanamıyorum. Birazcık kullanmışım ama açık geldi. Bunu muhtemelen koyu bir şeyle karıştırıyordum. Ama şu anda çok fazla kapatıcım olduğu için buna da gerek yok. Bunu ayırayım şöyle kardeşime. O açık tenli olduğu için kullanabilir. Bu da koyu geldi. Bu da Maybelline'in bir kapatıcısı. Bunu da çok sevmiştim ama koyu geldiği için bunu da ayıracağım. Böyle. Bu da NYX'in kapatıcısı. Bunu da çok severek kullanmıştım. Yani çok fazla kullanmadım çünkü Tarte'ı aldım daha sonrasında hemen. Tarte'ı daha çok sevdiğim için bunu kullanamadım. Bundan da kaldığı için bunu da ayıracağım. Böyle annem veya kardeşim ikisinden biri alır. Şurada yer kaldığı için bu bronzer aldıkları da oraya koyacağım. Bu Nars'ın bronzer aldıklarını da çok severek kullanıyorum. Bunlardan da kutu kutu bitirdim ben. Ve şu pastelin pudrası. Bu gerçekten çok güzel bir ürün. Bunu da severek kullanıyorum. Onu da buraya koyacağım. Ama sığmadı. Şöyle koyalım. Aynı şekilde bu Maybelline'in sabitleyici pudrasını da çok severek kullanıyorum ve çok uzun zamandır kullanıyorum. Şu kenarları hala bitmediği için yenisini almak istemiyorum. Yani bunu ziyan etmek istemiyorum. O yüzden bu da burada dursun böyle. Ve şu Charlotte Tilbury'nin sabitleyici pudrası. Bunu gerçekten çok severek kullanıyorum. Bu arada bunu bana Emrah almıştı ve ben bunu Emrah'a al diye söylememiştim. Muhtemelen Sephora'ya gittiğinde bana mutlaka böyle hediyeler alıyor. Oradaki çalışan kızlar yardımcı olmuştur. Yani Emrah'ın böyle bir şey düşünerek alması çok çok hoşuma gitmişti. Ne kadar kızlar da yardımcı olsa çok sevinmiştim bunu bana aldığına. Onu da çok severek kullanıyorum. Buraya yerleştirelim. Bu kutu da bitti artık. Şimdi başka bir organizer alayım. Şöyle bir organizer aldım. İnce, uzun. Buraya böyle kremleri koyacağım. Şu kremleri. Bu göz kremiydi. Bu da serumdu sanırım. Aynen Yves Rocher'den aldığım bir serumdu. Bunu da böyle koyalım. Çok fazla kullanmıyorum bunları. Bu kas gevşetici krem. Bunu da ecza kutusuna kaldıralım. Şöyle eşantiyonları da kaldırayım buradan. Hatta şunu kardeşim sevebilir. Bronzer olarak kullanır. Bunu kardeşime vereyim. Şunlar kalsın. Şöyle yerleştireyim. Bunları böyle koydum ama şöyle vazgeçtim. Çıkaracağım. Şu tırnak temizleyici makası, yine tırnak ittirici şu aleti, kaş kesme makası, şöyle bir bıyık alma aparatı ve törpü. Bunları buraya koyalım. Bu tarz işlemleri.
Yaptığım zaman daha rahat olur. Böyle daha güzel oldu. Hatta şunlar maske soyucu ve maske sürme için aldığım bir şeydi. BİM'den almıştım ama çok sevmiyorum. Çok da kullanmıyorum. Bunlar da böyle kalsa iyi olur. Çok kullanmıyorum çünkü bunları. Böyle daha iyi oldu. Şöyle yine ince uzun bir organizere şu kremleri koyalım hemen. Şu eşantiyonları da koyalım. Ve şunu. Bunlar da normalde rafın üstünde, yani şu rafın üstünde kalan ürünlerdi. Bunlardan çok kullanmadım. Şu mesela Benri'nin güneş kremini kullanmıyorum. Bunu da buraya koyalım. Daha sonra şöyle bir onarıcı bakım kremi Bepanthol'ün. Bunu da buraya koyalım. Bunlar her zaman kullanılan ürünler değil çünkü. Bunları rafın üstüne koyarım. Bunlar neyse şurada kalsın. Son bir tane organizerim kaldı. Şu. Acaba buna böyle far paletlerini koysam mı? Bunu bilmiyorum. Şöyle. Bu böyle dursa çekmece kapanmayabilir. Emin değilim. Şundan bir tane daha vardı. Bunlar Too Faced'in far paletleri. Bunları çok severek kullanıyorum. Ben bunu üçlüsünü çok çok uygun bir fiyata almıştım. Sephora'da indirimdeydi. Bir tanesini anneme verdim. Şu ikisi de bendeki olanlar. Renkleri de çok güzel. Hatta bir tanesini göstereyim size şöyle. Gerçekten çok güzel renkleri var. Bunları severek kullanıyorum. Bir tane de şöyle yine Huda'nın bir far paleti. Bunu da şöyle koyayım. Şunu da. Şunlar acaba böyle sığar mı ya çekmeceye? Bir deneyeyim. Hemen ben şurayı şöyle artık hızlıca kaldırayım. Bu organizerleri yerleştireyim çekmeceye. Yine şunları rafın üstüne beraber yerleştiririz. Bu arada kaldırmadan önce bu Huda'nın far paletinin rengini çok soran olmuştu. Bunu da hemen size göstereyim. Şöyle pembe ağırlıklı, pembe pigmentli bir far paleti bu. Açamadım. Açtım. Şöyle bir rengi var. Gerçekten çok çok güzel. Hatta zaten ben şu sondakini ve şu ilk baştakini bayağı bir kullandım. Bayağı da bir bitirdim. Böyle pembe ağırlıklı bir renk. O yüzden bunu da çok severek kullanıyorum. Merak edenler için göstermek istedim. Şimdi hemen hızlıca toparlayayım artık.
Bakın şöyle birçok ürünü toparladım, yerleştirdim. Sadece bunlar kaldı. Şöyle bir kolonya var. Bunu arabaya götüreceğim. Çünkü orada en azından dezenfektan amaçlı elime sıkabilirim. Evde hiç sıkmıyorum bu kolonyayı. Bunu arabaya koyacağım. Bir tane torpidoya da deodorant koyacağım. Ve şöyle bir tane minik bir krem koyacağım. El kremi. Bunlar arabaya gidecek. Aynı şekilde bu gözlük temizleme solüsyonu. Bu da arabaya gidecek. Bu zaten ecza kutusuna gidecek. Şöyle bir kremim var. Bu kremi yanlış almışım. İlerleyen günlerde sayfamda bir çekiliş yapmak istiyorum. O zaman için bu kremi de ayırıyorum. Çekilişte bir arkadaşımıza hediye etmeyi düşünüyorum. Bu arada yanlış almışım derken sadece ben bu kremin renksizini almak istiyordum. Renklisini almışım fark etmeden. Değiştirme imkanım da olmadı. Bunun zaten renklisi bende mevcut olduğu için renksizini kendime alıp daha sonrasında bu renklisini de bir arkadaşımıza çekilişle hediye etmek istiyorum. O yüzden bunu da ayıracağım. Şöyle makyaj masamı yerleştirdim. Şöyle bir uzaktan görünüşünü göstereyim istedim. Bu arada ben bu makyaj masamı Ikea'dan aldım. Hem aynasını hem de masasını ayrı ayrı şekillerde satılıyor. Ama ikisini de Ikea'dan aldım. Eğer düşünenleriniz varsa o yüzden söylemek istedim. Makyaj masamdan çok çok da memnunum. Bakın böyle o yatağın üstündeki bütün o karışıklığı bu çekmece hepsini aldı. Çok güzel oldu bence yerleştirdiklerim. Hemen şöyle detaylı göstereyim size. Burada işte ıvır zıvır diyeceğim artık, burada kullanmadığım, çok fazla kullanmadığım kremlerim. Burada fondötenlerim, kapatıcılarım ve pudralarım, far paletlerim, rujlarım, dudak kalemlerim, göz ürünlerim. Burada tırnakla alakalı olan bakım ürünlerim, fırçalarım. Burada takılarım kutulara yerleştirdim. Orada da iki kutu var. Burada saatlerim ve 2-3 tane takım var. Hatta şurada şöyle bir para da var. Bu parayı da saklamak istedim. Şöyle 100. yılla alakalı olan bir 1 lira. Bunu da saklamak istedim. Onu da buraya koydum. Böyle güzel oldu bence. Çok sevdim makyaj çekmecemin içini. Buraya yine parfümleri aynı şekilde koydum ve şu bakım ürünlerimi de buraya koydum. Aslında maskeleri ve yağları kaldıracaktım ama banyoda da kalabalıklık yapmak istemediğim için yine aynı şekilde buraya yerleştirdim. Ama böyle tabii tozu alınıp silinince ve daha güzel yerleştirince sanki öyle kalabalık gibi de gelmedi. Zaten bakın masam da bayağı bir geniş. O yüzden çok sıkıntı olacağını düşünmüyorum onların orada olmasının. Hemen şu kısmı da göstereyim. Burada da işte aynı şekilde Dyson saç şekillendiricim ve onun işte fırçaları, düzleştiricim. Düzleştiricimi çok fazla kullanmıyorum ama Dyson'ı biliyorsunuz jilet gibi yapmadığı için bazı zamanlar, yani özel günlerde düzleştiricimi kullandığım oluyor. Burada da böyle saç spreylerim var. Şu ısıya karşı koruyucu bir sprey. Bu da saç uzatması için Urban'ın spreyi.
Böyle bu şekilde yerleştirdim. Umarım beğenmişsinizdir. Bu arada ben kendimi çok fazla gösteremedim ama gerçekten yerleştirirken çok yoruldum. Yani sadece makyaj masamı düzenledim ama hem video çekip hem onu düzenlemek biraz yorucu oldu. Ve tek başıma olduğum için videoyu çeken birisi olmadığından kendimi çok fazla gösteremedim. İnşallah videomu sevmişsinizdir, beğenmişsinizdir. Önerileriniz varsa mutlaka yorumlarda bekliyorum. Ve videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.